Durun ya. Heh. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz. Çok tatlı şeyler var bu arada bu oyunda. Şimdi bu oyunu ilk kez oynamıyorum. Zaten anlamışsınızdır. Bu şekilde burada şeyler var. Bunları açıyorsun. İçinden bir şeyler falan çıkıyor. Parça çıktı bak. Mesela bu zamanı 45 dakika ileriye atıyor. O yüzden önemli bir şey bakın. Bu şekilde ileri atıyor. Sonra bak onu almayacağım şimdilik. Çünkü pasta çılgınlığından şey aldık. Bu arada buradan bir şeylere bakabiliyorsunuz. Yani bak burada pasta çılgınlığı var. Bir tane malzeme aldık. Ama bize şey lazım. Şundan. Şundan veya şu pembe kirazdan lazım. Pembe kirazı nasıl alacağımı bilmiyorum. Kremayı nasıl alacağım? Kremayı alamayacağım. Tamam. Şimdi burayı yükseltmeyeceğiz. Dur. Oyunun mantığı şu arkadaşlar. Kendini ejderler yavrulatıyorsunuz. Onunla savaşıyorsunuz falan filan. Para kazanıyorsunuz. Yeni yerler açıyorsunuz. Şimdi bu şekilde güzel ejderlerim var benim. Boşluğa kadar açtık bu arada. Ya ben kendime bir fosforlu mu yapsam acaba? Fosforlunun tipi güzel gibi duruyor. Ya, fosforlu yapsam mı ya kendime? Yapayım ya. Kendime fosforlu yapmak istiyorum. Tipi güzel. Şöyle. Kendime fosforlu ejder yapayım da. Evet bakın bu. Şimdi yavrulatıyorum. %100 fosforlu ejder çıkacak. Çünkü başka ejder çıkma ihtimali yok. Şimdi hayır istemiyorum. Burada böyle bir şey var. Bunu boş verin. Bunu satacağım. Ben de bundan var, isterseniz gösterebilirim. Şimdi şunu alacağız. Bunu alacağız. Ve bir parça daha. Bakın bunu buraya koyuyor. Sonra zaman 45 dakika kadar ileri atacak yazıyor. Yani şu an böyle. Buradan bunu aldık. Sonra şu altınları toplayalım. Hayır. Anahtar bir adet. Sesi çok fazla kıstım bir tık da. Umarım size sorun olmaz. Burada bir tane gizli çiftliğim var Tata. Sanırım şu an Dragon Mania efsaneleri çeken ilk Türk'üm. Şimdi buraya tekrar şey yapmamız gerekecek. Çünkü bu sefer orta yapalım ya. Bu sefer şöyle gelsin. Bu gelsin. Ya 10. seviyeleri göndersem daha iyi gerçi de. Ya 10. seviyem çok fazla yok. Şunu yükseltelim mesela 10. seviyeye. Bol bol yiyeceğimiz var yani. Şunu 12'ye yükseltmem lazım. Tamam.
Bu arada şu kürekler ekrana gelen ne diye soracak olursanız onlar şey, göstereyim hemen. Şurada günlük ödüller. Hazine avı. Burada kürekleri kullanabiliyorsunuz. Bu küreklerle bak ben burayı kazıyorum mesela. Kolye çıktı. Kolye ile güzel ejderler alabiliyorsunuz. Hatta göstereyim bakın. Şu şekilde bakın. Burada böyle ejderler var. Ben ya şunu alacağım ya floresan maviyi alacağım. Büyük ihtimalle yeşim şeytanını alırım çünkü bir tık daha güçlü. Ama floresan mavinin de tipi güzel yani. Floresan mavi olarak bilinen bu devasa ilkel ejderin derin denizdeki mağaralarda yaşar. Gemine mavi bir ışıltının yaklaştığını görürsen hiç inat etme. Kıymetli eşyalarını suya atıp kurtul.
Abi. İnternetten lazım.
Onun dışında şurada bir tane yeşim şeytanı ejder var. İnsan dilini taklit edebilen yeşim taşı şeytanı ejder, sivri zekası, ufak boyu ve çevik reflekslerini kullanarak değerli şeyleri çalıp istifler.
Ha, internetsizmiş.
Ona kaptırdığın altını unutsan yeridir.
Bu oyun internetsizmiş ki.
Tamam. Evet tamam, sus. Buraları kazarak böyle bir şeyler çıkartıyorsunuz. Çoğunlukla altın çıkıyor. Çünkü sadece adanın bir kısmında var. O kürekten, kürek değil de kolyeden. Sadece bir yerde var. Kürek ile kazıyorsunuz bu arada. Bu kadar yani. Daha bir şey yapamam çünkü küreğim bitti. Neyse. Şimdi kart paketi açmak için bir tane açalım. Bunlar ne olacağı ne diye soracak olursanız içinden böyle ejderha parçacıkları çıkıyor. Onları birleştirerek yeni ejderhalar alıyorsunuz ve daha güçlü oluyorsunuz. Bakın mesela bak bunlardan çıktı ve bende bunların hiçbiri yok. Yani hiçbiri açılmadı. Bir tane izleyelim şundan. Bu arada sadece bir tane veriyor. Ben reklamı sizin için kesiyorum. Reklamı hemen sizin için hızlıca geçtim. Bunu açıyorum. Bir tane bundan çıktı. Yani o pek bir işime yaramayacak çünkü bende ondan zaten çok fazla yok. Şunları satacağım bu arada. Çünkü para kazandırıyor. O yüzden gerek yok yani. Şurada VIP biletim neden o kadar fazla var diyebilirsiniz. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Yarış pisti ejder. Tamam. Güzel.
Sonra onun dışında şurada bir şey yok. Şurada var ama şurada var. İlahi sandık açabiliyorum. Bu sandığın içinden de ejder parçaları çıkıyor. Yani bayağı iyi bir şey. Bakın bak mesela bundan bir tane çıktı. Hadi ya, bir ejder çıksın yeter ya. Sadece bir tane ejderim olmasını istiyorum. Güzel güçlü bir şey gelsin istiyorum ya. Bu ne abi? Hadi ya, düzgün bir şey. Ya bir tane bir tane verme ama ya. Ha bir tane bir tane veriyorsun. Ne işime yarayacak? Bu sefer iki tane verdi var ya, çok fark ettiği için. Öf ya, hiçbir şey çıkmadı. Şunları satacağım. Sat. Tümü sat. Tümü sat. Bunu da sat. Bunu satma. Bunu yerleştirme de. O lazım bir şey. Bunu yerleştirme. Şunu al. Bu arada bu güçlü bir şey yani. Neden 6. seviye diye merak edebilirsiniz. Ben daha şeyi açmadım. Gölge elementini açmadığım için ben bunu 10. seviyeden fazla yükseltemiyorum. 10. seviyede benim için çok güçsüz şu an. Çünkü yani en yüksek ejderim 20. seviye. Damgalar ne? Şu şeyler ne diyor sorabilirsiniz. Bakın göstereyim. Şunlar şey. Bunlar özel şeyler işte. Çıkartma gibi şeyler. Özel ama. Neyse, onun dışında şurada bir şey var mı? Arkadaşlarıma bakayım bir. Şunu hediye ver demişti. Şunu ziyaret edebilir miyim? Ziyaret. Arkadaşım bu oyunu sildiğini söylemişti bana. Zaten hiç ilerlemiyor. Ben de şunu arkadaşlıktan çıkartayım. Zaten gerek yok şu an. Ziyaret et dedim. Bu da kardeşim bu arada. Bakın. Burada bir şeyleri falan var. Şimdi size en tatlı şeyi göstereceğim. Tadam. Çok tatlı değil mi? Bence aşırı tatlı. Aa, ben şunu eğitebilir miyim? Şunu eğiteyim ben. Daha güçlü olsun. 20.000 altında. 2, 1. Orada bak parmağınızı kaydırarak vuruyorsunuz.
Hayır ay az kalsın vuruyordum. Bebekleri vurmamanız lazım ama şu vikingleri vurmanız gerekiyor. Çünkü onlar kötü. Vurdum. Şunu vurmamam lazım. Vurdum. Tamam, hiç yanlış yapmadım. Bu çok iyi bir şey. Bu ne? Ne oluyor?
Will you be a nice cat or a naughty cat?
Ben geçiyorum bu. Yok ya, direkt zaten burada şey çıktı. Aa, geç. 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 Sonra benim bu arada daha fazla güçlü ejderim var yani. Bir tek o değil. Bak mesela burada bu var. Parlak ejder. Ben bunu